Fred havalandırdı Yusuf En-Nesyri'ye doğru.
Kaçırma.
Kafayla karşıladı savunma uzaktan dışarıya.
Abi geleme gelmesin dışarı.
Kerem Aktürkoğlu.
Skor tahminim Fenerbahçe 2, Trabzonspor 0 maalesef.
İlk deneme Kerem'den Fenerbahçe'de.
2 gol de Kerem'den diyorum.
Talisca. Şimdi onu açıyor, savunma arkasına gönderdi.
Şimdi bir...
Etkili gelen bu kez Trabzonspor sol kanattan.
Evet 2-2, 2-2. Ulan senin ayağının yayına be.
Yatarak müdahale. Ayağa geldi.
Devam.
Oosterwolde. Atak devam ediyor.
Yap ortayı, bekleme.
Olaype ortaya yaptı.
Kafa.
Bir gol!
Gol, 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 gol. İşte bu. Onuachu. Onuachu var abi orada.
Gol!
Onuachu var ya.
Kafayı vurdu. Gol attı Onuachu.
İşte bu be. Hızlı çıkarsan Fenerbahçe'nin defansı gerçekten kötü. Harika gol yalnız.
Kariyerinde attığı 17 golün 9'unu kafa vuruşlarıyla attı.
Harika gol. Bazuka gibi bir kafa.
Süper Lig'de Onuachu.
Onuachu.
İşte burada Skriniar.
Onuachu. Hiçbir şey yok.
Faul bekledi, oyun devam etti.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir daha bakayım.
Sol kanattan gelen ortada. Kafayı vurdu.
Hiçbir şey yok.
İşte pozisyon bir kez daha ekranda.
Ya hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya. Yapmayın be. Ne olur yapmayın ya.
Sesi geldi maçın hakemine. Ozan Ergün monitörün başına gidiyor.
Öyle bir şey yok ya. Buz gibi gol yiyecek ya.
Hakem pozisyonu izleyecek.
Vallahi. İnanılır gibi değil.
Farklı açılardan Ozan Ergün pozisyonu izledi.
İptal edecek. Buz gibi golü iptal edecek ya. Böyle bir şey yok ya.
Oyun alanına döndü ve gol iptal etti.
Ya.
Gol geçerli değil. Onlara giden top korneri kazanmıyor.
Tam komedi ya. Tam komedi abi. Tam komedi.
Eli de cebine gitti maçın hakeminin.
Resmen komedi izliyoruz ya.
Sarı kart.
Birazdan basket maçı var ya, onu izleyelim ya. Kapat. Vallahi kapat. Yazık.
Sahipsiz bir top orta alanda boşta kaldı. Okay yatarak müdahale, sarı kart çıkıyor. Okay Yokuşlu Trabzonspor'da sarı kart gören ikinci oyuncu. Dakika 17.
Oo, kırmızı da olabilir. Net kırmızı.
Ve Trabzonsporlu oyuncular bir kez daha hakemin yanında.
Net kırmızı. Net kırmızı. VAR'a giderse kırmızı olur. Sarı değil.
Bir kez daha pozisyon ekrana geliyor.
Topla alakası yok. Direkt bile kırmızı kart.
Okay ve Kerem Aktürkoğlu. Pozisyonun içindeki isimler için monitörün başında Ozan Ergün
Net kırmızı ya. Bunu nasıl göremiyorsun ya? Seni hakem yapanın ben.
sarı kartını iptal ediyor. VAR incelemesinin ardından direkt kırmızı kart. Okay Yokuşlu direkt kırmızı kart görüyor. Trabzonspor 10 kişi.
Maç bitti. 20. dakikada maç bitti.
Hemen kontrolünde kaybediyor. Batagov bozdu pozisyonu, çıkamadı Trabzonspor. Mert yerden gönderdi. Ayak koyan ön direkte Savic. Şimdi Fred. Şut Onana. İkinci pozisyon. Top boşta. En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri.
Ulan.
Fenerbahçeli oyuncuların sevinci. Şık hareket, etkili geliyor Trabzonspor şimdi. Kontrol eden Muçi.
Ya ver artık pasını be eşşoğlu eşek ya.
Muçi vuruştan denedi. Skriniar, o da başarılı müdahalelerini bir yenisini ekledi. Ondan pas Muçi'ye. Muçi'nin kullanma rakibe gitti top.
Ya Muçi zaten 9 kişi oynatıyor Trabzon'u ya.
Szymanski, Fred, Szymanski koşuyu sürdürdü.
Muçi'nin Allah bin belasını versin ya.
Ona doğru pas Bakallo.
Ya Beşiktaşlar ne yaptı ki bunu Trabzon'a aldılar?
Son anda kritik müdahale. Ve ilk yarı bitti değerli futbol severler. Talisca, Kerem, tekrar Talisca'nın önüne Szymanski aldı topu. Sebastian Szymanski şut Onana. İkinci pozisyon üstüne çarptı sonrasında Onana.
Gol gol.
Yardımcısının önünde hakem oyun devam ediyor.
İçeride abi top. Kör müsün lan, içeride top ya. Buradan gördüm be.
Çok net bir fırsat.
Net gol, net top içeride.
Onana ilk topu çıkarttı. İkinci top üstüne çarptı.
Ya size hakem yapanın gözü çıksın be.
Sonrasında Onana dönen yol devam etti.
Size hakem yapanın ben. Tövbe estağfurullah ya.
Bekleyin diyor hakem. İşte pozisyon. Onana, En-Nesyri, bu vuruş.
Net gol abi, top içeride ya.
Sonrasında üst ceza sahası içi. Ceza sahası dışına doğru İrfan Can gelişine vurdu. Top sekti, direğe çarptı Onana.
Top da girmek istemiyor.
Direğe çarpan top Onana'nın ellerine geldi.
Bu maçta tuhaf şeyler olur mu bilmiyorum.
Andre Onana.
Şöyle yani 90'da bir Trabzonspor golü gelir mi?
Serbest vuruş Trabzonspor kullanacak.
Oyunun hakkı 1-1 beraberlik ama dur bakalım göreceğiz.
Oyuncu değişik. Pas hatası şimdi orada. Visca aldı topu ayağına. Edin Visca. Şut kaleci Ederson. İkinci pozisyon. Visca çevirdi. Ona çökermeden Bartu. Hayati bir müdahale savunmada.
Hadi oğlum be, hadi oğlum be. İlahi adalet ya, tecelli et ya.
Gole çok yaklaştı Trabzonspor'da. Uzun bir taç atışı hazırlığı içinde şimdi.
Hadi oğlum be.
Arif Trabzonspor'da.
Hadi 1-1 be.
Onuachu'ya doğru gönderdi. Sekti top kale sahasına indi. Archie Brown. Edin Visca. Döndü top Edin Visca son çizgi.
Yetiş şuna.
Andre Onana. Alandırdı arka tarafa doğru. Kafayı vuran savunmadan Ene ve son düdük geliyor. Sezonun ilk derbisinde kazanan Fenerbahçe.